Ülkemizi bölmek isteyen, vatanımızı bölmek isteyen, daha bundan çok kısa bir zaman önce hepinizce malum İktisat Kongresi'nde getirip bölücüleri konuşturduklarında Cumhuriyeti tekrar tartışmaya açabileceğini söyleyen hadsizlere elbette ki İzmir en şiddetli cevabını verecektir. Benim bundan şüphem yok. Niye yok biliyor musunuz? Çünkü İzmirli değerlerini hiçbir zaman kaybetmemiştir. İzmirli mevzu vatansa, mevzu milletse gereğini yapacaktır. Buna en ufak bir şüphem yoktur diyorum. Ömrüm bunlarla mücadele etmeyle geçti. Ömrüm kaldığı sürece de bunlarla mücadele etmeye devam edeceğim. İzmir'de Türk milliyetçiliğini ve Atatürkçülüğü kullanmak isteyen yüzlerine bir, yüzlerine bir maske geçiren takım vardır. Biz bu maskeleri indirmeye devam edeceğiz. Biz bunların yüzlerine taktığı maskeyi, gizlendikleri düşüncelerin arkasında neler yapmaya çalıştıklarını biliyoruz. Bunları ifşa etmeye devam edeceğiz. Bunlarla ilgili hesabımız hiç bitmeyecek. İzmir'de Cumhuriyet'in değerlerine, Atatürk'ün değerlerine kim ters düşüyor ise, kim milletin bu değerleriyle örtüşmüyorsa benim savaşım sonuna kadar onlarladır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi selamlıyorum.